Reis gel buradan aşağı gel. Gel. Başkan gel. Gel bak buradan aşağı ilerleyelim.
Gel buraya büyüdü, gel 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 gel.
dört yetmiş altı merkez.
Hemen suyu ver, hemen suyu ver.
Hadi koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Anlaşıldı merkez. Demirel Mahallesi'nde.
Hemen atla karşıya, atla karşıya.
Düzeltiyorum. Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde ufak çaplı bir yangın meydana gelmişti. Bu itfaiye
Hemen hemen hemen.
devam ediyor ayrıca. Ayanoğlu yirmi ikinci cadde üzerinde de şu an çalılık yangını var. Burada herhangi bir itfaiye aracı yok.
Helikopter geldi, helikopter.
yetmiş iki elli merkez. Bana bağlı unsurlardan elinde konu olmayan unsurlarımız ivedi bir şekilde bir muhabere katılsınlar. Elinde konu olmayan ekiplerimiz.
Abi helikopter.
yetmiş iki altmış bir konuşuyor efendim. Şu an elimizdeki konu sonuçlandı. Uygunsa biz de o bölgeye geçelim. Doğrudur altmış bir. Bu ortak gruplardan konu pay bilgisi paylaşıldı. İvedi bir şekilde geçersiniz. Geçerken de elli iki mülaki olabilir. yetmiş iki altmış bir takip ettim efendim, tamam.
Helikopter geliyor.
Hadi ileri doğru aç abi, bu tarafa. Gel abi, gel. Gel o ağzı buraya getir reis. Ağzı buraya getir.
Ver aşağı kadar ver.
Bunda conta yok.
Bakın dumana fazla gitmeyin. Zehirlenirsiniz beyler.
Bakın bir dumanda boğulup buraya gelin. Abi burası öyle. Bağladın mı? Takabildin mi? Getir abi. Boşluğunu al, boşluğunu al, çek. O tarafa çek, boşluğunu al. Çek, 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 kırıldı, çek.
Çek.
Bunu çek, kalın hortumu çek, kalın hortumu. Ha.
Gel abi, gel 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 gel.